Türkiye Pençe Kılıç Harekatı'yla teröre ağır darbe indirdi. Amerikan basını ise terörle mücadeleyi karalamak için algı oyunlarına başvurdu. Washington Post gazetesinde P K K'nın Azez'e yönelik saldırısına ait fotoğraflar kullanıldı. Türkiye sivilleri hedef alıyormuş gibi gösterilmek istendi.
P K K Y P G saldırısına ait fotoğrafları paylaştılar. Türkiye'nin terörle mücadelesini karalamaya çalıştılar. Amerikan basınındaki Türkiye düşmanlığı bir kez daha gözler önüne serildi. Washington Post, Suriye'deki gelişmeleri haberleştirdi. Kapakta Azez'de gerçekleşen P K K Y P G terör örgütü saldırısına ait fotoğraf karesi vardı. Başlığında ise Türkiye Suriye'de kara saldırısı tehdidinde bulundu yazıyordu. Gazete Türkiye'nin Suriye'de gerilimi artırdığını ileri sürdü. Ancak P K K Y P G'yi aklayacak propaganda malzemesi bulamadı. Bu nedenle haberin görselinde terör saldırısına ait fotoğraf kullanıldı. Türkiye sivilleri hedef alıyor algısı oluşturulmak istendi. P K K Y P G'nin sivillere hedef aldığı Azez'de ise Türkiye'ye destek gösterisi düzenlendi. Suriyeliler terör örgütünün Suriye'deki işgaline tepki gösterdi. Türkiye'nin bölgeyi terörden arındırması istendi.